Merhaba gençler, bugün serilerimize devam ediyoruz. Bir dakika gençler. Gençler, bende bir sıkıntı olmuş. Evim falan kaybolmuş. O yüzden ben farklı bir yere yaptım. Kayıta geçerek. Baksana bir şey görünmüyor. Şimdi maden yapacağız. Bugün zaten burada bayağı madenler var. Açtım. Aa, ben malım. Yatak almayayım. Neyse. Sonra şu gençler keselim. Ya da ben yatak alıp geleyim gençler ya. Oyunda bir sıkıntı var abi. Açılmıyor abi. Sonra şuradan da sıkıntı çekiyorum. Ne yapıyorsun? Al gençler yatakları. Şimdi şurada bir maden var. Şuna gideceğiz. Bunlar mı oyunda? Yok. O zaman gideceğiz kılıçımıza. Bunlardan ilerliyoruz. Gel. Bir tane alalım çünkü şey de gerekiyor. Madende. Kaç tane çıkacak? Sonra bir tane daha gidecek. Dört tane. Zaten nasıl gerekiyor? Dört tane. Şimdi ben diyorum. İnşallah bu serimiz 3. sezon gibi olur. Şimdi gittik. Hemen bunu yapıyorum. Koymuştum. Onu keseceğim ya. Onu yapacağım. Hemen şuradan şöyle iki tane yapalım sonra. Ne gel seni bir keselim sonra madende aç kalmayalım. Gel lan buraya. Seni iyi. Tamam, bir tane bir tane değil. Bir tane bir tane dedi. Burada lav var. Bir şey yapabiliriz. Gittim abi. Ben ha. Ben 6 tane şuradan şöyle şöyle. Şöyle 6 tane yapmam yeter. Bir tane daha o kadar yapacağız zaten. 4 tane bana zaten Şimdi gidelim maden.
Şarkı küçük bu arada değildir. Büyük bir tane var. Ha, direkt başladık. Oha lan. Ben daha çok yakınlaşmış. Şu anda 0 tane demir buldum. Full kömür. Abi yanlışlıkla koydum ya hepsini. Tamam. Sen yaptın. Nereye koydum yine? Gel lan. Şimdi gitmediğimiz yer burası bu. Nereden çıkacağız? Allah'tan demir olsa bence. Demir yok. Sadece bir kısmı geldi. Neyse abi şurada bir yerde demir var. Şurada bir tane demir var da. Ben de burada küçük anladım işte. Uy, ne diyorsun? Heh, tamam ilk demirimiz. Demirimiz. Derimiz ne lan? Gel. 3 tane yedin zaten. Oh demirlerimiz. Oh oh. Gençler bu serimizin adı ne olsun sizce? Oha lan kaç tane? 11 tane olmuş. Ben yine bir yere mi açıldı? Tabii ki de hayır. Büyük bana. 10 tane. Hadi gidelim. Işık koymanın yararları 65. <laughs> Yine geldik. O ne lan? O yere mi geldim? Evet. Neyse arkaya gidelim abi. O ne lan, demir mi? O kadar hızlıyım ki demir mi anlaşılmıyor bazı şeyler. Şuradan bir yer gidiliyor. Gel. Gel lan vesaire. Abi creeper ya. Gel. Kanka gelsene. Adam 2 yedi. Bakalım şuraya direkt demir var mı diye.
Şöyle alıyoruz. Şunları alıyoruz. Hop uçtum. Yes. Buldum. Ama şu demirleri altına benzetiyorum ya. Altına çok benzemiyor mu? Kömür de alalım abi bayağı bir. Ne diyorsun ki pişirirken 5 tane odun ya da fazla odun çıkıyor. Çok fazla. Rahatsız ettim, kusura bakma. Kömür de alalım. Gelme lan. Tamam şu suyunu da ben geliyorum. Sonra bunu alacağız. Şöyle. Gece eskiden Minecraft'ı çok kötü oynuyordum bildiğiniz üzere. Zombilere yeniliyordum. Şimdi daha güzel oynuyorum Minecraft'ı. Gidiyor. Gel lan buraya. Oh. Abi kaç tane lan? Daha çıkacak mı? Bu arada biz evin yolunu nasıl bulacağız? Bu derken burada dükkan. Sevgili süslen kitleler daha kapatıyoruz artık. Kaç oldu? 19 tane. Neyse. Ben bunların hepsini toplamadan gitmişim. Bak sonucuna hala çıkmayacak. Çıktı lan. Şansa bak. Hop aldık da aldık. Şu an kaç tane? 17 tane demirim var. Daha çok. Diyeceğim. Lan oğlum. <gasps> Allah Allah. Yemiyor mu? Abi. Heh. Bu ne lan? Demire benzettim bir anda. Aha demir. Bir. İki. Üç. Hala reklam girmedi lan. Videonun 8. dakikasındayız. Çok fazla reklam girmiyor herhalde. Yes. Buldum bir tane. Oğlum. Böyle giderse demir memek kalmayacak lan. Lan bir çık ya, uğraştırma bizi. Heh. Sonunda. Burayı hiç dokunmadan şuradaki demirlerimizi tatıştırıcı alalım. Ya abi. Ya. Burada ver gideyim derken abi. Sonunda geldi. Ben çık. Senin ben. Daha düşmeyin abi.
Çıktım. Buraya kadar. Neyse. 28 tane olmuş. Şöyle biraz daha bulabilirsek çok tatlış olur. Abi yukarı hiç bakmıyoruz ha. Sadece yanlarda görüyorum. Oo, ver şunları abi. Hop. 32 tane oldu. Daha var mı lan? Kısa buraya mı gitsem de? Oy. Burada da varmış da ben buraya ışık koymuşum. Ay. Uzakmış lan burası. Gençler teknik bir arıza. Her zamanki. Teknik arızalardan biri. Hop. Daha kaç. 4 daha meşale var. Da sen de gel kanka. İşte şanslı derler. Şansı. Oo. Bir dakika, bir dakika. Bir problem söz konusu. Oo, mis gibi doyduk abi. Şimdi örümcek gelse de bir şey yapamaz ama. Gel lan sıkıyorsa. Şunları da yapıştıralım. Dört. Kaç oldu? 38 bana yeter. Ben artık buradan. Buraya da şöyle çık derken ne olur? Çıkış yolu bulmak için. Ya abi niye ya? Ben de diyorum niye zıplayamıyorum? Ben şu taşlardan biraz. Kanka buradan gidiyorum. Sonra şuradan. Vallahi şu an meşaleleri takip ediyorum da. Yok burası farklı. Ben şu bakın buradaki meşale uzayıp gidiyor. Biliyorum abi çıkışı ben. Vallahi doğru çıkıştayız. Tabii biz çıkana kadar gece olmuş. Bakın evim orada zaten. Şunları geliştir. Aa, burada da maden varmış. Niye? Kanka. Hangi? Ya bak. Dayı yanlışlıkla baktım gözüne, kusura bakma da. Buraya 38 tane yapıştır. Buraya da 23 tanesini yapıştır. Evet abi. Gençler gördüğünüz üzere 38 tane.
Sıkıntı oldu. Bir ev kayboldu ama neyse, bu böyle yerlerde böyle altıya kazınca daim daha çok çıkıyor. Diğer bölümde ne yaparız? Tarla yaparız abi. Aynen. Bayağı açlık sıkıntısı çekiyoruz. Burada bir uyuyalım. Sabah olsun, biraz inek keseriz. Mö, mö. Sonra 8 tane taş toplayacağım gençler. Ah, dur hemen 2 dakika kendime. Ev gibi. Tamam. Burada koyunları şu indirip öldüreceğim ben. Şimdi 8 tane taş alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 8, 6, 7, sanki 7 tane çıktı. Öyle 7 diyor. Abi şöyle bir hayvan var mı? Gerçekten bak artık. Ulan biz oltacılık işine başlayalım abi. Aslında koyunda başka bir şey yok burada. Patlama lan pislik. Mal. Bomboş şey kapadı. Keşke koyunlardan çıksa. Ne patlatmışsın be. Tam bir parkur. Nerede? Orada bir koyun var ama. Bir tane hayvan bulup geliyorum abi. Abi biz tarla mı yapsak ya çocuk? Bir doyurdu var ya. Evim geliyorum, bekle biraz. Derken hayvanlarımız doğmaya başlamış. İnek. Ama çaresizim. 3 tane et verdim. Sen de şöyle 5 tane 2 tane falan versen. Neredesin lan? Sanki çimenli toprak bir şey yarayacaktı. Oh, mesela yaradı. Gittim koydum oraya. Tamam abi, ev nerede? Dede dedim. Ha, arkada. Abi bu ne lan? Havada kalmış. Acaba orada bir adam vardı. Geldi. Uy, Ne diyorsun? Bam. Bam. Bam bam. Sen kaldığında da kürek mi yapsam acaba? Kürek yaptım. Neyse. Şunu at. Abi biz 64 tane fırın vardı, biz niye? İnşallah ki bir tane şurada. Şuraya. Abi kardeş payı şöyle 9 tane de buna koyuyoruz. Bu gençler et fırınımız. Daha maden pişirme fırınımız fazla, aslında fazla madene de gerek yok ama. Ya. Daha sönmedi lan. Oğlum dayanacağım, ölmeyeceğim. Bir tane daha var abi. Böyle santal şeker buraya ekleyeceğim. Abi yetti ya, sıkıntı yok. İnşallah yetti. Seti dizdik. Gençler bu sete diamond kas taktım mı? Diamond ayakkabı taktım mı bu set full olur valla. Şimdi birinciyi verdim. İkinciyi de ver. Şimdi kılıç yapacağım. Hadi. Sen git. Sen siz de gidin, ben zaten bunları yapacağım da. Nedense tutuyorum. Bir. Uy, etlerimiz pişmiş. Sen de geç. Zorla. Ama 9 tane kaldı. Yetecek, tamam sıkıntı yok. Oy var ya, yetmeyecek sandım. Çünkü baltayla kazmaya 6 yiyor. Çapaya da 2 yiyor. Bir tane kalıyor. Yok yok, 2 tane kalıyor. Yapıştırdım demir kazmamı da. Ya. 17 videomuzun 17. dakikasındayız. Şarjım ne düşmüş ama ya. Bir tane var, iki tane daha verirsen bir balta yapacağım. Sonra zaten 5 tane, ay 4 tane kalıyor. Bir tane de çapa yapacağım. 2 tane gerekli de kalıyor. Bakalım şu an 4. Yani şuradan bir balta yap abi. Kaldı mı? Kalmamış. Kanka o zaman 2 dakika yapıştır. Bam. Tamam, 3 tane de gerekli de kalsın. Belki bir şeyim kırılır. Kanka sen de geç. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Bye. Bye. Bir dakika.
Dakika biz yatağı mı yaptık? Tamam, iki oldu. Abi şuraya gereksizleri boşalt. Sonra buna hepsini boşaltacağım. Sonra da geri alacağım. Bam. Yok lan. Bam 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 bam. Bam. Evet, bye bye.